Mermileri katlarim bak hala öyle oluyor. Sikim kadar boyun var ne osun ne de busundur. Kefo birak bu işi lan becerirsen olursun. Karman corman islerini bi kenara koyursun. Voyursun bu pasları sikiyim lan sanatcimda olursun. Sikiyim piyasayi karbonları babalarım ben olanların mermileri çatır çatır kaçarım ben boysun. Haram para bolsun bak kuşları da bulsun. Folsun bak yoksun olsun bolsun vursun ve bulsun. Neyse olacak benim gibi de bak da hissini. Hey sen görüyorsan bir şeyi varıyorsun isteği. Biliyorum ben bir şeyi. Liderimdir bilimdir milim milim gerimdir. Topanede killa bak elimde lan iki silah. Siktir bak akşam gibi de olamam lan ben. Anlıyor musun lan sen? Kaç biliyorum ben çünkü yapa yapa biliyorum bu sporu biliyorum ya. Kardom başaracağım göreceksin kardom. Evet haklısın taşak gibi oldu sanki bu şarkı. Aman çok garip biraz fazla itkili ve pit gibi. Yarram adam olmuşsun lan it gibi. Bit gibi boyun var lan da pir gibi. Neyse lan olacak bak fit gibi. Sen remediğin her şeye de dokunuyorsun kir gibi. Olsun bak da fil orospu bulsun lan da fight koysun Ronaldo'yum kulsun. Bak beşli çektim otuzu biri de olsun bu da olsun. Aman dikkat yunuslara tutuldum ve vuruldum. Vastet gibi bulundum. Besleri de oturttum. Var olan iti de kudurttum.